Dünyanın ateşli devleri, nefes kesen bir gösteri. Volkanlar. Bu ateşli dağlar gerçek bir doğa gücü. Hem hayranlık hem de korku uyandırıyorlar. Erimiş kaya, dünyanın kabuğundan fışkırıyor. Ateş nehirleri yamaçlardan aşağı akarak yollarındaki her şeyi yakıp kül ediyor. Hava, küller ve dumanla doluyor, güneşi kapatıyor. Bu bir volkanın ham ehlileştirilmemiş gücüdür. Volkanlar, gezegenimizi şekillendiren inanılmaz güçlerin bir hatırlatıcısıdır. Dünyanın ateşli kalbine açılan pencereler gibidirler. Mineral bakımından zengin volkanik kül, toprağı besler. Milyonlarca yıl boyunca volkanik patlamalar, dünyadaki en verimli toprakların bazılarını oluşturdu. Doğal dünyanın bu hayranlık uyandıran harikalarının gizemlerini çözerken, şimdi bana katılın. Oluşumlarını, türlerini ve dünyamız üzerindeki etkilerini keşfedelim. Bir volkanın doğuşu, magmadan dağa. Ayaklarımızın altında dünya muazzam bir ısı ve basınç yeri. Sıcaklıklar yükseliyor ve kayayı magma adı verilen erimiş bir sıvıya dönüştürüyor. Çevreleyen kayadan daha hafif olan bu magma, dünya yüzeyine doğru yükseliyor. Basınç çok arttığında magma, dünyanın ham gücünün muhteşem bir göstergesi olarak açıklıklardan patlıyor. Erimiş kaya yüzeye ulaştığında soğur ve katılaşır, katman katman. Zamanla bu katmanlar birikerek koni şeklindeki bir dağ oluşturur. Magmanın püskürdüğü açıklık olan baca, volkanın boğazı haline gelir. Tepedeki çanak şeklindeki çöküntü olan krater, patlama noktasını işaretler. Volkan oluşum süreci binlerce, hatta milyonlarca yıl süren yavaş ve kademeli bir süreçtir. Volkanlar patladığında yıkım ve yenilenme hikayeleri. Volkanik patlamalar dünyadaki en dramatik ve yıkıcı olaylar arasındadır. Tarih, onların yıkıcı güçlerinin hikayeleriyle dolu. Böyle bir olay, 79 yılında Vezüv Yanardağı'nın patlamasıdır. Patlama, Roma şehirleri Pompeii ve Herculaneum'u kalın bir kül ve sünger taşı tabakası altında gömdü. Bir başka yıkıcı patlama ise 1883'teki Krakatoa patlamasıydı. Bu Endonezya volkanı o kadar büyük bir güçle patladı ki, on binlerce insanın ölümüne neden olan bir tsunami'yi tetikledi. Ancak ne kadar yıkıcı olabilseler de, volkanik patlamalar aynı zamanda dünyanın doğal döngüsünün hayati bir parçasıdır. Atmosfere ve dünya yüzeyine gazlar ve mineraller salarak gezegenin evriminde çok önemli bir rol oynarlar.
Bir volkan dünyası, nazik kubbelerden ateşli konilere. Volkanlar her şekil ve boyutta gelir, her birinin kendine özgü özellikleri vardır. Hawaii'de bulunanlar gibi kalkan volkanlar, akışkan lav akıntılarının patlamasıyla oluşan geniş, hafif eğimli dağlardır. Stratovolkanlar olarak da bilinen kompozit volkanlar en tehlikeli türdür. Yükselen koni şeklindeki bu dağlar, lav akıntıları ve patlayıcı patlamaların değişen katmanlarından oluşur. Japonya'daki Fuji Dağı ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Rainier Dağı, kompozit volkanların klasik örnekleridir. Sünger koni volkanlar, tek bir menfez etrafında volkanik cüruf ve kül birikmesiyle oluşan en küçük ve en basit türdür. Volkanik kubbeler, menfez etrafında biriken viskoz lavın yavaş ekstrüzyonu ile oluşur. Her volkan türünün kendine özgü bir patlama stili ve ilgili tehlikeleri vardır. Bu farklılıkları anlamak, patlamaları tahmin etmek ve risklerini azaltmak için çok önemlidir. Volkanların yıkıcı gücü inkar edilemez olsa da, gezegenimizi şekillendirmede ve yaşamı desteklemede de hayati bir rol oynarlar. Volkanik kül, başlangıçta yıkıcı olsa da, zamanla parçalanarak dünyadaki en verimli toprakların bazılarını oluşturur. Bu nedenle birçok volkanik bölge risklere rağmen yoğun nüfusludur. Volkanik aktivite ayrıca atmosfere gazlar salar ve bu da dünyanın erken atmosferinin oluşmasına yardımcı olmuştur. Temiz ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı olan jeotermal enerji, volkanik aktivitenin bir başka faydasıdır. Örneğin Hawaii Adaları, milyonlarca yıl boyunca deniz tabanından çıkan bir volkanik ada zinciridir. Bu adalar, volkanların yaratıcı gücünün bir kanıtıdır. 6. Bölüm, Volkanlarla Yaşamak, Hassas bir denge. Dünya çapında milyonlarca insan aktif volkanların gölgesinde yaşıyor. Bu topluluklar için bir patlama tehdidi sürekli bir gerçekliktir. Ancak insanlar bu ateşli devlere uyum sağlamayı ve onlarla birlikte yaşamayı öğrendi. Erken uyarı sistemleri, tahliye planları ve tehlike haritalaması, volkanların yakınında yaşamanın risklerini en aza indirmek için çok önemlidir. Eğitim de hayati önem taşıyor ve insanlara volkanik patlamaların tehlikeleri ve güvende kalma yolları hakkında bilgi veriyor. Birçok kültürde volkanlar, hayranlık uyandıran güzelliklerinin ve güçlerinin bir kanıtı olarak kutsal yerler olarak kabul edilir. Volkanlarla yaşamak, riskleri anlamayı ve doğanın gücüne saygı duymayı gerektiren hassas bir dengeleme eylemidir.
7. Bölüm: Öfkeyi tahmin etmek. Teknolojinin dikkatli gözü. Volkanik patlamaları tahmin etmek karmaşık ve zorlu bir iştir. Ancak bilim insanları bu ateşli devleri ve davranışlarını tahmin etme yeteneğimizi anlamamızı geliştirmek için sürekli çalışıyorlar. Modern teknoloji bu çabada çok önemli bir rol oynuyor. Sismograflar, yerdeki titreşimleri ölçerek dünya yüzeyinin altındaki magmanın hareketini tespit eder. GPS alıcıları bir volkan içindeki basınç birikimini gösteren zemin deformasyonunu izler. Bilim insanları çeşitli kaynaklardan gelen verileri birleştirerek volkanik patlamaların daha doğru tahminlerini geliştirebilir ve topluluklara hazırlanmaları için hayati zaman sağlayabilirler. 8. Bölüm: Güneş sistemimizdeki volkanlar, kozmik bir bakış açısı. Volkanlar dünyaya özgü değildir. Gezegensel cisimleri şekillendiren dinamik güçlerin kanıtı olarak Güneş sistemimiz boyunca ortak bir özelliktirler. Mars, Güneş sistemindeki en büyük volkan olan ve Everest Dağı'ndan 3 kat daha uzun olan bir kalkan volkanı olan Olympus Mons'a ev sahipliği yapmaktadır. Jüpiter'in uydusu Io, uzaya kükürt püskürten yüzlerce aktif volkanla Güneş sistemimizdeki en volkanik olarak aktif cisimdir. Kalın bir atmosferle kaplı Venüs, geniş lav akıntıları, ovaları ve yükselen kalkan volkanlar dahil olmak üzere volkanik özelliklerle kaplıdır. Diğer gezegenlerdeki ve aylardaki volkanları incelemek, kendi gezegenimizi şekillendiren süreçleri ve bir bütün olarak Güneş sisteminin evrimini anlamamıza yardımcı olur. 9. Bölüm: Bir doğa gücü, volkanların gücüne saygı duymak. Volkanlar, gezegenimizi şekillendiren dinamik güçlerin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Hem yıkıcı hem de yaratıcıdırlar. Muazzam yıkıma neden olabilirler. Ancak aynı zamanda dünyadaki en verimli toprakların bazılarını yaratmaktan da sorumludurlar. Bu ateşli devleri keşfetmeye ve anlamaya devam ettikçe, gezegenimizde var olan hassas dengeye dair daha derin bir takdir kazanıyoruz. Doğanın gücüne saygı duymayı ve hem yaratılış hem de yıkım tarafından şekillendirilen bir dünyada yaşamanın zorluklarına uyum sağlamayı öğreniyoruz. Bu nedenle bir dahaki sefere bir volkan görüntüsü gördüğünüzde onun ham gücünü ve onu var eden karmaşık süreçleri düşünün.